ODAŞ Elektrik biraz e, hatta enerji piyasası yukarıda en son işte e, geçtiğimiz yıl bir çok iyi bir e, kar marjı yakalamışken şu an yavaş yavaş geri salımlar yaşadı. İlk aşağı baskısını e, dediğim gibi geçtiğimiz yıl Aralık ayında yapmıştı ama son bir yıldır böyle çok zikzaklı gidip geliyor. yedi buçukla onu test etti. Tekrar geri geldi. Farkındaysanız böyle bir basketbol topu gibi düşünün graf-, grafiği. Sürekli destek aldığı bir nokta var. O yedi seksen yediymiş. Orası kırıldıktan sonra da e, daha önce yirmi bir Haziran'da görmüş olduğu destekler altı otuzları test etmiş. Hikayenin bir tık daha iyileşebilmesi için şunu öneriyorum. En tepede, e, görmüş olduğunuz fiyat noktasından, e, üst fiyatları değecek şekilde bir aşağı yönlü bir trendi var. Bu trend yedi buçuk üzerindeki rakamlarda artık düşeni kırdı diyebileceğimiz noktalar. Yedi buçuk üzerine takip etmesi, e, yararlı olabilir.